Audio Jungle. Audio Jungle.
Herkese merhabalar. Bedava Hosting Siteleri videosunun ikinci bölümündeyiz. Önceden de söylediğim gibi bu videoda Triple Zero Web Host'ta WordPress kurulumunu anlatacağım. Dersimize geçecek olursak öncelikle bir tane hesap açmamız gerekiyor tabii ki. Buradan sitesine girip Sign Up butonuna tıklıyoruz ve buradan kayıt oluyorsunuz. Burada işte sitenizi e, oluşturuyorsunuz zaten, domainini falan. Kayıt olduktan sonra şuradaki Members linkine tıklayıp giriş yapacaksınız. Daha sonra burada işte e, sahip olduğunuz şu anda siteleri gösteriyor. Hani bir tane WordPress için temiz bir tane site açmanızı öneriyorum ben. Hani sıfırdan boş olsun içi. Şimdi yapacağımız işlemleri sırayla gösterelim. Öncelikle bir tane veri tabanı oluşturmamız gerekiyor. Aşağıya doğru gidip buradan MySQL'i seçiyoruz. WordPress e, bilgilerini bunun içine toplayacağız. Veri tabanına e, isim, kullanıcı adı, onları veriyoruz. Ayrı bir şifre giriyoruz ama hesap şifrenizle aynı olmamasını tavsiye ediyorum. Yani o e, Triple Zero Web Host'a girerken hesap şifreniz aynı olmasın bence. Çok önemli değil. Kafadan salladım şu anda ben zaten. Bilgileri verdi. Bunlar bize lazım. Oluşturduk veri tabanını. Bu bilgileri kullanacağız. O yüzden not defterine aldım. Şimdi sitemizin F T P'sine e, WordPress'i yüklememiz gerekiyor. Nereden bulacağız WordPress dosyalarını? WordPress'in kendi sitesinden indirebilirsiniz. Türkçe veya İngilizcesinden. Şurada download kısmından download butonuna ba- basarak indirebiliyorsunuz. Burada indirmiştim zaten. RAR'dan da çıkardım. Arşivden de çıkarılmış halde duruyor. Ben bu dosyaları sitenin F T P'sine atmak için <clears throat> FileZilla programını kullanacağım. Triple Zero Web Host'un kendi e, File Manager'ı var ama onu sevmiyorum ben, o yüzden FileZilla kullanacağım. Daha e, profesyonel bir programdır. Yani e, zaten ileride web site falan yönetirseniz, zaten şu anda yönetiyorsanız kullanıyorsunuzdur. İleride yönetirseniz de mutlaka kullanmanız gerekecektir. E, FileZilla programını açalım. Buradan giriş yapacağız. Sunucu, kullanıcı adı, parola ve kapı demiş. Bu kapı dediği port. Aslında port olarak çevrilse daha iyi olur Türkçe'ye. Sonra buradan View F T P Details linkine tıklayıp buradan F T P bilgilerimizi görüyoruz. Hostname, kullanıcı adımız, Parola hesap şifremiz, veri tabanının şifresiyle karışmasın bu. Kendi hesap, hani e, Triple Zero'ya girerkenki hesap şifremiz. Kapı dediği de port, F T P için standart port yirmi birdir. yirmi bir yazıp hızlı bağlan butonuna tıklayıp bağlandık gördüğünüz gibi. Şuradaki public H T M L klasörüne girip bunun için atacağız. Gördüğünüz gibi burada önceden default P H P dosyası var. Bu kendi, e, default, e, dosyası, varsayılan dosya, boş içi. Buradan WordPress klasörüne girip hepsini seçip bunun içine sürükleyip bırakıyorum. Ve kopyalamaya başlıyor. Kopyalama işlemi, yani, e, yükleme işlemi birazcık uzun sürecek. Bayağı dosya var çünkü. Videoyu durdurup tekrar başlatacağım işlem bitince. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüklendi bütün dosyalarımız. Şimdi, e, WordPress kurulum işlemine başlayabiliriz. Sitemizin şuradaki linkini tıklıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir şey çıkıyor. WordPress'in, e, kurulum işlemine başlatacağız. Create a Configuration File butonuna tıklıyoruz. Sonra buradan Let's Go diyoruz. Şimdi burada oluşturduğumuz veri tabanının bilgilerini kullanacağız. Database, database name, buradan veri tabanının ismi, username, password, şifre, dakika. Database host, o da bunu. Table prefix değerini değiştirmeden bırakıyoruz ve submit diyoruz. Gördüğünüz gibi başarılı olduk. Buradan sitemizin bilgilerine gireceğiz. Site title, Gizem Productions, şifremiz ve kafadan sallayacağım şu anda. E-mail adresi. Bir de şu var. Bunu işaretlemenizi öneriyorum. Bu şey için arama motorları sitemi bulsun. Yani, e, Google'a sitenizin adını ya da içeriğini, içeriğinden bir şey yazınca siteniz çıksın. Eğer çok gizli bir, e, şey değilse, e, bunu işaretli kalsın. Install butonuna basıyoruz. Ve sonra login diyerek giriş yapacağız. Kullanıcı adımız admin. İstersek, e, ilk girişte değiştirebilirdik. Admin olarak kalsın yani. E, Genelde, e, öyle oluyor zaten. Çok, e, önemli bir şey değil. Ya da eğer ön-, özel bir nickiniz varsa onu yazarsınız, fark etmez. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi WordPress admin paneli karşımızda başarıyla kurduk. Şimdi mesela ilk, e, blog yazımızı yazalım buraya. Merhaba dünya. Genelde böyle olur. Bir de meşhur deneme yazısını yazalım. Bunu doğru mu yazdım bilmiyorum ama buna benzeyen bir şey olsa gerek. Bu, e, sitelerde <laughs> deneme için kullanılan bir yazı. Bayağı eski bir tarihi var. İnternette araştırabilirsiniz. Lorem ipsum diye yazarsanız çıkacaktır. Telaffuzu hakkında da hiçbir fikrim yok açıkçası. Buradan publish diyerek yazımızı yayınlıyoruz. Tebrikler. İlk WordPress yazımızı yazdık. Hemen sitemize giderek görelim. Evet, gördüğümüz gibi burada zaten önceden <laughs> kendisi de Hello World, e, yazısı atmış bir tane. WordPress çok kullanışlı bir şey arkadaşlar gerçekten. E, tasarım falan internetten isterseniz satın alın, isterseniz bedava tasarımlardan kullanabilirsiniz. Genişletebilirsiniz. Bir de buna T K'lı, e, domain alabilirsiniz. E, gerek var mı bilmiyorum ama yaparsanız da hoş olabilir tabii ki. Bu sitenin U R L'sinin sonuna W P admin şeyini koyduğunuz zaman admin paneline gidebiliyorsunuz. Burada, e, çeşitli bir sürü şeyler var. Bunları açıklardım ama video çok uzar ve gereksiz olur. Çünkü bedava hosting siteleri videonun konusu. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Birazcık gecikti bu ders. Aslında ta geçen hafta çekecektim. Hani birinci videonun hemen ardından çekmem gerekiyordu. Ancak gecikti birazcık, özür diliyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.